Depremzede çocuk değil, refakatsiz çocuk diyoruz. Ee, en son aldığımız bilgileri paylaşmak isterim ben sizinle refakatsiz çocuklarla ilgili. Şu anda e, enkaz altından çıkarılmış refakatçisi olmayan bin yedi yüz on üç yavrumuz var. E, bunlardan bin dört yüz altmış dokuzunun kimliği tespit edilmiş durumda. Kimliği bilinmeyen iki yüz kırk dört yavrumuz var. Ailelerine teslim edilen yüz on dört yavrumuz var ve e, kurum bakımına alınmış olan da seksen iki tane çocuğumuz var.
Evet. Yani bilanço her bakımdan ağır çocuklarımızda olduğu gibi.
Evet.
Ama e, sanırım e, koruyucu aileye başvuran çok sayıda vatandaşımız olmuş. Bir de o güzel bir haber.
Evet.
Yani
Ya Türk insanı e, gerçekten e, duygusal olan insanlarız biz ve e, böyle çocuk severiz.
ve çocuk severiz.
Duygularımızı çok yoğun yaşadığımız bir dönemdeyiz aslında. E, bu yoğunluktan dolayı da e, farkında olmadan e, bilmediğimiz konularla da e, hatalar yapıyoruz. Nedir bu? Koruyucu ailelik sistemi şu an e, çok e, önde olan bir konu. Her yerde izliyoruz, dinliyoruz. Ama ne olduğunu bilmeden bazen başvuruyoruz. E, koruyucu ailelikte çocuğu ben iki gün yanıma alayım ya da işte on on beş gün bu çocuğa ben bakayım diyenler de çok oluyor. E, depremde refakatçisi olmayan çocuklarımız için e, bizim elimizden gelen şu: bu çocuklar şu anda hiç kimseye verilemeyecek travmalar yaşayan çocuklar. Dolayısıyla şu an onlar kurumun elinde, kurum bakımındalar ve bu travmaları aşmak için e, gerekli psikolojik destekleri alıyorlar zaten.
Psikolojik destek alın.
E, çevremizden duyduğumuz kadarıyla ve bize gelen telefonlardan e, bildiğimiz kadarıyla e, herkes şu an bir e, koruyucu aile olma modunda ama nedir ne değildir'i bilmeden oluyor.
Evet. Evet.
Zaten e, bu yaşadığımız felaketten önce de Türkiye'de çok fazla e, kurum bakımında olan çocuk vardı. Yani öncelikli olarak şu an başvuran ailelerin e, depremde refakatçisi olmayan çocukları değil, zaten kurumun elinde olan çocukları alacağını bilmesi gerekiyor.
Öncelikle onları veriyorsunuz.
Öncelikle onları verecekler.
Çünkü diğer çocukların travması var. O travma iyileşmesi lazım.
Evet, onunla ilgili e, hiçbir şekilde işte e, bu çocuğu ben alayım, bu çocuk E, benim bakımımda olsun, ben ona işte elimden geleni yaparım, eğitimini sağlarım şeklinde. Çok güzel aslında. E, bu tür telefonları duymak çok güzel ama e, zaten böyle çocuklarımız vardı bizim.
Telefonlar kilitlendi. Hı hı.
Ama e, bu felaketle e, daha çok arttı.
Arttı sayısı.
Evet.
Ne kadar vardı İzmir ya da Türkiye genelinde e, koruyucu aile bekleyen çocuğumuz?
Bekleyen on dört bin çocuğumuz var zaten.
on dört bin. Evet.
Evet.
Şu anda başvuran iki yüz bin kişi
Şu an İzmir'de otuz bin kişi, Türkiye genelinde de iki yüz bin kişiye ulaşmış durumda.
başvurdu. Evet.
Bu bizim en son hafta sonu aldığımız bilgilerdi. Tabii gün geçtikçe de artıyor.
Sayı artıyor.
Sayı artıyor.
Gönül ister ki bu çocuklarımızın hepsi bir koruyucu aileye hem de iyi olanlara kavuşsun.
Evet. Evet.